Lazım değil, bazı lüzumsuz fırtına uşakları sağına, sağ koluna girmeye çalışmasın.
İyi hadi girersin gel. Hadi.
Nene umurumda bile değil. Sen benim sonsuza kadar babamsın.
Eleni önümüzdeki bölümde geri dönüyor ama elinde DNA cevabıyla dönüyor. Eleni gittiği için Şerif İlvan'ın çocuğunu bırakacak. Adil ve Esma ağlaya ağlaya Aleyna'nın mazarını yaptıracak. Öte yandan Zerife Şerif'e karşı hamleler yapmaya devam edecek. Ama çok geçmeden tekrar Şerif'in tarafına geçecek. Oruçsa çok geçmeden Sevcan'ın Elena'yı denize attığını öğrenecek ve böylece Oruç Sevdan ilişkisi bitecek ve çok yakında Oruç ve Elena'yı aşkı başlayacak ve bu güzel sahneler dizimize damga vuracak. Peki arkadaşlar, sizler dizi konusunda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.